Pek çoğu öğrenci sınavdan korkar. Ama aslında korkulan şey sınavın kendisi değil, sınavın sonucuna yüklenen anlamdır. Mesela, ya yapamazsam, herkes benden çok şey bekliyor, hata yapmamalıyım gibi düşünceler zihni meşgul eder. Bu düşünceler sadece kaygıyı değil, dikkati de dağıtır. Beden de bu strese tepki verir. Kalp çarpıntısı, nefes darlığı, mide ağrısı, ellerin titremesi ve işte o anda bildiklerini hatırlamak bile zorlaşır. Sınav korkusunun kaynağı aslında başarısızlık korkusu, aile ve çevre baskısı, mükemmelliyetçilik ve özgüven eksikliği olabilir. Çevremizdeki yoğun rekabet ve sürekli kıyaslanma da bu kaygıyı besler. Kısacası sınav korkusu sınavdan değil, zihnimizin sınava yüklediği anlamdan doğar. Zihnin tehlike algılar, beden de savaş ya da kaç tepkisiyle yanıt verir. Ama unutma, bu döngüyü fark etmek onu yönetmenin ilk adımıdır. Sınav senin için bir tehdit değil, sadece bilgi paylaşma anı olabilir.